Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eva kağıdından Barbie'lere çanta yapacağız. Sonuç böyle olacak. Açılabiliyor. İçi de böyle. O zaman başlayalım. İlk önce santimleri şöyle. Burası dört santim olacak her bir kenarı. Burası bir buçuk santim olacak. Şurası üç buçuk olacak. Şu uzun kenarlar. Orta kısmı iki buçuk santim olacak. Burası gene dört santim olacak. Şu ikisi de bir buçuk santim olacak. Malzemelerimiz ise bir adet makas, kalem, cetvel, ip, cırt cırt ve falçata, bir de yapıştırıcı. İstediğiniz yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi başlayalım. Evet, şöyle kesiyorum. Evet, parçamızı kestik. Şimdi falçatayla ona şöyle çizgiler vereceğiz ama kesmeyeceğiz. Daha kolay katlayabilelim diye. Evet, şimdi parçalarımızı izlerini hallettik. Hafif katlayabiliriz. Şimdi yapıştırıcıyla yapıştırmaya başlayalım.
Evet, bu parçayı şimdi yapıştırıyoruz. Bu parça yapıştı. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bu parçayı da şöyle yapıştırıyoruz. Tabi biraz zaman alıyor ama sonucu çok güzel oluyor. Evet, burası da yapıştı. Şimdi şöyle katladığımızda böyle bir görüntü olacak. Hemen ipini yapıştıralım. Sonra da cırt cırtını yapıştırıp bitireceğiz.
Şimdi cırt cırtını yapıştırıyoruz. Bunu böyle yapıştırdıktan sonra bunu da bu kısma yapıştıracağız. Evet, çantamız hazır. Artık Barbie'miz bu çantayı giyip daha rahat gezebilecek. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.